Halkın hizmetinde Muhittin Böcek, insanıyla göz göze Muhittin Böcek.
Ben bir lastiğin, jantın kaç lira olduğunu hepsini bilen bir arkadaşınız. Beni seçtiğinizde 6 lira olan mazot 46 lira oldu. Az önce başkan da söyledi. Benim otobüsçüme kızıyorlar. İşte yolcu oradan gitti, buradan gitti. Siz bu kadar her şeye zam yaparsanız otobüsün de kendine göre haklılıklar da çıkabilir. Göreve geldiğim gün itibariyle 125 akıllı kavşak uzaktan erişimliyle beraber yaptım. Hepiniz kullanıyorsunuz, şoförleriniz kullanıyor. Çalışmalarımı günü kurtarmak için, dönemi kurtarmak için yapmadım. Onun için ikinci dönemde de üst üste Büyükşehir Belediye Başkanlığı kazanan yok. İnşallah sizin sayenizde kazanacağız. Neden kazanacağız? Ben bugüne kadar sizlere ne söz verdiysem içinizden birisiyim. Otobüs kullandığımı gururla da anlattım. Ne olduysam onu söyledim. Ne yapmam gerekirse onu yapmaya çalıştım.
En son almış olduğumuz kilometre esaslı modelin siz zaten böcek sözü dediniz. Ondan bizim hiçbir şüphemiz yok. Allah Allah razı olsun. Bu zaman zaman esnaf arkadaşlar içerisinde de kafasında soru işareti. 6 aylık geçti. 6 ay sonra yapılmayacak. Siyasetçilerin de ağzına bu sakız oldu. Bu size 6 ay sonra yapmayacak gibi esnaf arkadaşlara sürekli bana bu geliyor. Bunu döneminizi kapsayacak şekilde başkanım, ilk mecliste döneminizi kapsayacak şekilde söylüyorum. Tekrar söylüyorum. 5 yıl olmak üzere yapmanızı bekliyorum başkanım.
Ben otobüsçü kardeşlerime en zor zamanımda bile gereğini yaptım. Şimdi bu 3 ay, 6 ay meselesi 1 yılda olur. Yani ne gerekirse böyle seçimi kurtarıvereyim diye söz etmem mümkün değildir. Mecliste alıyorum, bu kararı da gereğini yapacağım.
Ben sen yok, biz varız, biz birlikte yaparız dediniz başkanım. Hep birlikte bunu başaracağız. 5 yıl daha sizi Allah'ın izniyle burada göreceğiz başkanım.
İnsanıyla göz göze Muhittin Böcek. Her seçimde.